Anasından bir oldular. Benim uşağımı yiyen bunlar.
Polisleri buraya getirip neden burada tuttuk dedim.
Yengemin burada tutulduğum düşüncesiyle götürdüm.
Birileri demek ki konuştu ki bir şey baraka dendi. Senin de aklına o baraka geldi.
Ne bileyim yani.
Niye Nazmiye bir gün öncesinden atladı gitti annesinin evine?
Bu işte bir bit yanığı vardır zaten.
Ali Yaşar'ın onu aşağı götürmesinin sebebi Nazmiye bizi çok baktı.
Ha.
Nazmiye dinlenecek.
Evet, evet, Evet.
Hayır Müge abla, hayır. Yaşar'ın on on bir gibi dükkana geldi diyor.
on birde yanıma geldi.
Dörtten önce iş gitmedim diye.
Tamam benim kafam şuurlu şu anda aklımda kalabilir. Dörtte benim yanıma geldiğini hesaplarım. Tamam kabul ettim onu.
Çarşamba akşamı yemeğe o hale gitti onlara. Balık yemeye gitmediler.
Çarşamba günü yemek götürüldüğünü söyleyen Ahmet.
Bir yerden duydu ki Ahmet'in orada deyiverdi.
Pazartesi de diyebilirdim.
Pazartesi günü Ali Yaşar Çamlı Hasan Şükrü'nün bilmem nerede olduğu ortaya çıkacaktı. Sen de yalan söylemiş olacaktın.
Gelinim bana her şeyi anlatsaydı ona hiçbir şey de olmayacaktı.
Şu andan itibaren açıklamaz. Her şey geçti çünkü.
Ahmet kilit noktacıdır ve Ahmet her şeyi biliyor.
Ben onların hepsinden şüphelenirim ya. Bu işi yapanlar onlardı la bak.
Ben de yine de cayarım. Bir şey bildiğini ben zannetmiyorum.
Ahmet'e de ki bunlar niye dedin de.
Faik Başdoğan var aramızda. En son üç aylıkken gördüğü Almanya'da yaşayan kızı Nivana. Nivana'yı bulmak için stüdyomuza geldik. Almanya'ya seksen yedi seksen sekiz yıllarında çalışmak için gitmiş. Orada da kızının annesi Anna Maria ile tanışmış. Anna Hanım kızı Nivana'yı doğurmuş. Faik Bey kızı üç aylıkken bir kez daha Almanya'ya gidiyor. Sınır dışı ediliyor. Kızının fotoğraflarını göndermiş annesine. Daha sonra o da hayatını kaybetmiş. on bir on iki yaşındayken kızı babasını aramış. Demiş ki dayım ve teyzelerim seni aramamı istemiyor. Bu bağınız da kopmuş. Sizin elinizde bir adres de varmış ama orada oturduklarından emin değilsiniz. Nereye ait o adres?
Karşıya Nussbaumweg ev numarası yirmi bir.
Soydan Şahin Almanya'dan telefon attığımızda.
Sokak bana yaklaşık altı yüz yedi yüz metre adına ben ulaşabilirim.
İnşallah Almanya'dan güzel bir haber de gelir. Sevincimiz daim olur. Hayatın önümüze ne getireceğinin hiç garantisi yok. Olayların üzerine inatla gitmek o kadar önemli ki. Susarak tarafsız kalınmıyor aslında. Susarak ortak olunuyor.
Kimsenin sizi soldurmasına izin vermeyin. Ben günaydın, mutlu sabahlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ederim. Ay bakıyorum oradan bana çiçek getirmiş Yıldız. Ha? Ha.
Anne, anneye getirdi be.
Anneme getirdi.
Anneye getirdi.
Ay canım benim.
Öğretmenin günü kutlu olsun.
Ay ne nazik bu kız ya.
Herkese, herkesin selamı var.
Ha?
Herkesin selamı var.
Herkese selam var. Aleyküm selam.
Evet.
Heh.
Bir de Sinan ablamın selamı var.
Ona da selam. Ay çok teşekkür ediyorum. Annemin öğretmenler gününü kutlamak için getirmiş. Yıldız'cığım çok kibarsın, çok naziksin.
Evet.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun sen de hoş geldin. Anneciğim valla sabah konuşamadık. Evet efendim bugün öğretmenler günü. Bugün bence dünyanın en kutsal mesleğini yapan, sevgiyle, e, aşkla işini yapan her öğretmenin de öğretmenler gününü kutluyoruz. Büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk e, millet mekteplerinin baş öğretmenliğini kabul ediyor. Biz o günden bu yana da yirmi dört Kasım'ı Öğretmenler Günü olarak kutluyoruz. Cefakar, vefakar, e, herhalde anneden babadan sonra değil mi? En çok sevdiğimiz e, kişiler öğretmenlerimiz.
En önemli. Evet.
Ben de buradan onları canı yürekten kutluyorum. Kendi rahmetli dedemi, anneannemi de e, buradan kutlayayım. Şimdi bugün e, biz de okullarımıza hediyeler gönderiyoruz. Çünkü bize ulaşan öğret öğretmenlerimiz var. Aa bakayım şuna, ne güzel yapmışlar değil mi? Abicim bizim, bizim dekor bu sefer şey oldu çok.
Evet.
E, ne diyordum ben?
Çok güzel. Alttaki yazı da tam en güzel ifade eden rahmetli Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün öğretmenler hakkındaki en veciz ifadesi.
Evet, öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır.
Evet, evet.
Mustafa Kemal Atatürk.
Bu vesileyle ben de müsaade ederseniz bizleri bu çağa, bugüne yetiştiren ilkokuldan üniversiteye kadar rahmete ermiş bütün öğretmenlerimin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun ve bütün öğretmenlerin günü kutlu olsun.
Amin.
Saygılar sunuyorum.
Ayrıca siz de askerliğinizi öğretmen olarak yapmışsınız. Daha evvel biliyorsunuz öğrencilerinizi getirmiştik.
Evet.
Hocam zaten e, üniversitede hocalık yaptı, yapıyor. E, ben de sizin ellerinizden öpüyorum efendim.
Bu arada
İyi ki sizlerle
Sağ olun.
tabii hocamın da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
beraberiz. Şimdi efendim burada
Ben de sizin efendim.
Sağ olun.
paketlerimiz var. İşte bazı öğretmenlerimiz var kaderine razı oluyor. Bazı öğretmenlerimiz var öğrencileri için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ee, oraya buraya şuraya bize de mail atıyor. Artık hani e, kim belki karşılık verirse biz de öğretmenlerimizi hiç geri çevirmemeye çalışıyoruz. Siz hayırseverlerin sayesinde. Seher Baran Ee, İzmir Gaziemir Sarnıç Adnan Menderes İlkokulu'ndan e, bize ulaştı öğretmenimiz. Projeksiyon cihazı istedi. Öğretmenin projeksiyon cihazınız yola çıkıyor. Demiş ki sevgili Müge Anlı, sizi çok severek izliyoruz. Hayatta öyle insanlar vardır ki onlar asla kaybedilmemelidir. Siz ailemizden biri oldunuz. Kalp herkeste var ama yürek başka bir şey, yüreğinize sağlık. Yaptığınız yardımlar herkese bir umut ve mutluluk saçıyor. Biz de sizden yeni yapılan okulumuzun bir projeksiyon cihazı kazanmasına sebep olursanız çok seviniriz demiş. Valla hayatta gerçekten hiçbirimiz birbirimizi kaybetmesek ne kadar iyi olur gerçekten. Birbirimizin kıymetini bilsek. Çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Şanlıurfa Suruç Çınar İlkokulu'ndan efendim öğretmenimiz Osman Çakır bize ulaştı. Sınıf öğretmenimiz, okulumuz beş derslikli. Yeni bir okul olmasına rağmen yeterli donanım yok diyor. İkili öğretimle dokuz sınıf öğretim görmekteymiş. Kendisine de birer pro, bir projeksiyon cihazı gönderiyoruz. Gülcan Harputlu bize Sakarya'nın Kaynarca ilçesi Müezzinler Köyü'nde Orhan Gazi Ortaokulu'nda İngilizce e, öğretmen olarak görev yapıyor. Gülcan Harputlu e, öğrencileri için kitap ve kırtasiye malzemeleri istemiş. Hiç araç gerecimiz yok demiş. Öğretmenim güle güle kullanın. E, Eren Balkaya İzmir Ödemiş e, felsefe grubu öğretmeni. Profesör Doktor Muzaffer Kula Anadolu Lisesi'nin felsefe öğretmeni. Fotokopi makinesi istemiş öğrenciler için. Efendim güle güle kullanın. Ankara Altındağ Ulubey İlkokulu Ortaokullarında fen bilimi öğretmeni. Okulumuz imkansızlıklar içinde eğitim vermektedir. Biz de sağladığınız imkanlardan yararlanmayı çok isteriz demiş Selma Öztürk. Öğretmenim kırtasiye malzemeleri elinize ulaşacak. Ve Konya'nın Çiçek Köyü'nde okul öncesi öğretmenimiz. Sınıfımızda kırtasiye malzemesi yok denecek kadar az demiş. Öğretmenim güle güle kullanın. Kayaşehir TOKİ Osman Gazi İlkokulu bir G sınıfında fotokopi makinemiz yok. Topladığımız para masa örtülerine ve çocuklarımız taşımasın çantaları çok ağır oluyor diye kitaplarını koymak için yaptırdığımız dolaba gitti. Fotokopi makinesi de çok lazım. Öğretmen sürekli çalışma kağıtları çekiyor. Yani fazla uzattım ama bu makineye çocukların ve öğretmenimizin çok ihtiyacı var demiş. Efendim güle güle kullanın. Ve son paketimizde Manisa'ya gidecek. Kanuni Sultan Süleyman Ortaokulu Yunus Emre'ye, Yunus Emre Manisa'ya gidecek. Ee, hikaye kitapları, test kitapları, roman, kırtasiye malzemelerine çok ihtiyacımız var demiş öğretmenimiz. Efendim güle güle kutlayın bu çiçekler de Yıldız'ın aracılığıyla efendim benden bütün öğretmenlerimize.